Şimdi Büşra gitti bu <laughs> başta.
Büşra, Büşra gitti, Onur geldi, farklı değil mi abi?
Hayırdır kardeş? Biz kibardık az önce, ne oldu?
Evet yok abi, şimdi özümüze dönek canım yerim. Abi sen nerelisin aslen?
Tamam dedim. Ben Ankara Güdüllüyüm.
Güdüllü müsün abi?
Güdüllüyüm ama doğma büyüme Sincanlıyım. kırk senedir Sincan'dayım.
Abi öz Ankaralısın o zaman söyleyeyim he yani.
Elhamdülillah. Elham bazen bazen soruyorlar abi e, memleket nere işte Yozgat mı Çorum mu?
Biz
Oğlum Ankara abisi diyor. Yozgatlı Çorumlu alacak hal mi? Oğlum. Şimdi or buradan da bütün Yozgatlı Çorumlu kardeşlerimize selam yapın.
yani onlar da bizden abi, sıkıntı yok.
<laughs> Evet evet.
Ben de aslen Elazığlıyım ama ana tarafım buralı, burada doğduk büyüdük abi.
Evet.
Bize yerleşti yani biz yani.
Biz Ankara Güdüllüyüz.
Konuşurken gırtlaktan konuşuyoruz.
Evet.
Kardeş demeden duramıyoruz.
Evet, evet.
Birine la bebe demeden duramıyoruz abi, işlenmiş bize.
Evet. Sen tam bir Ankara bebesisin Onurcuğum.
Değilim de abi, senin yanında şimdi kayboldum abi.
<laughs>
Güdül diyorsun, Sincan diyorsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ankara dedim akla gelecek iki yer.
Evet.
Gidip geliyor mu Güdül'de köy falan?
Şey var, annem gibi e, Güdül'deler.
Güdül'de de ya abi.
Güdül'deler. Küçük, tabii tabii.
Orada yaşıyorlar.
Küçük bir tarlamız var orada. Orada ekiyorlar, biçiyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Abi ne kadar güzel. Ben şimdi köye gidiyorum desem sekiz yüz yirmi kilometre yol gidiyorum abi.
Oo.
Gözümüz de kesmiyor. Uçak bile bir buçuk saat sürüyor. Keşke böyle yani.
Sürer.
Anam benim buralı.
Evet.
Anamın anası Pursaklarlı, babası Akyurtlu abi ama ne hiçbir yerde yerleri yok abi. Hiçbir yerde evleri yok.
Allah gönül uzaklığı vermesin Onurcuğum.
Buradan öyle tabii abi yani.
Şimdi bizim e, kırk beş dakikada köye varabiliyoruz evimizden ama en son yine gittiğimiz bir tane teyzemiz var. Görmüşsündür. Barakada yaşıyordu.
Hmm.
Hastaneye falan kaldırdık.
Gördüm abi. Hı hı, ben gördüm videoyu.
Gördünüz mü? O teyzemizin iki tane evladı var. Ve geldikleri zaman biz ortalığı ayağa kaldırdık. Geldiler. Ondan sonra dedim ki ya biniyor,
Bu sefer ana kıymete biniyor değil mi abi? Yoklar, sen gidince de diyorlar ki bizim anamız. Lan neredeydiniz oğlum?
tam beş senedir görmemişler annesini. beş senedir. Ya.
Senden mi geliyorlar abi? Sen yaptıktan sonra mı geliyorlar abi?
Ya işte evet.
Hiç değişmez abi. Benim de başıma geliyor yani.
Evet. Evet.
Kadın geliyor bize diyor ki yardıma ihtiyacım var. Gidiyoruz bu sefer oğul evladı çıkıyor benim anam diyor bak yapmamışsın işte kardeş. Sahip çıkmamışsın bize de kızma yani.
O kadın, o kadın o kadar gururlu bir kadınmış ki e, komşularıyla artık sohbet ediyoruz böyle. Ki, kimse de bir şey kabul etmez diyor. Pazara giderdi. Kendi azığı yetecek kadar şeyleri alırdı diyor. Orada yerdi, içerdi diyor. Ama son bir hafta öncesine kadar iyiymişti ama e, bir barakada yaşıyor dedim ya, bir de patika gibi bir yol var. E, oradan ayağa kayıyor, düşüyor, kalça kemiğini kırıyor.
Ah be.
Ondan sonra bu hale düşüyor. Yoksa kadın yine yaşı olmasına rağmen elinden geleni yapıyormuştu.
İşte yaşlı abi, kemik zayıf düştü mü bir kere de gitti mi gitti ya.
Evet.
Allah razı olsun abi.
Evet.
İyi bize de denk geldi.
Halime Hanım bizim ortez ve protezimizi yapan bir hanımefendi. Ee, dedi ki sadece erzak götürmüyoruz, kırtasiye götürmüyoruz. Çocuklarımızın böyle medikal ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Dünyalar güzeli bir kızımız. Tek ayağı yok ama yaşam sevincini görsen Onur var ya, senden benden daha bir yaşama tutundu.
Bir şey soracağım da abi yani.
Sor kardeşim. Sor.
Biz ciğerli insanlarız. Göre göre yani böyle içine dola dola abi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
He.
Elhamdülillah.
Hep görüyorum karşına biri çıkıyor. Hep bir hikaye, yeni bir hikaye, her gün yeni bir hikaye.
Evet. Evet. Evet.
Biz de insanız abi.
Evet.
Nasıl bunu kaldırıyorsun? Nasıl atlatıyorsun abi?
Onur ilk zamanlar kaldıramıyordum açıkçası. Şimdi o bir çocuğun ağlamasını görmek, yani her vicdan bunu şey yapamaz. Muhakkak sen de ağlamaya başlıyordun. Sen de üzülüyordun, kopuyordun. Akşam strese giriyordun, bunalıma gidiyordun. Ama bu işi devamlı yapa yapa artık dedin ki profesyonelleşmelisin. Onur burada bir sıkıntısı olup da ağlarken sen de onunla beraber ağladığın zaman çözüm, çözüm yok. Ama çocuk ağlarken o ağlamasını kesecek e, problemleri çözerse o zaman bir işi yapmış oluyorsun. İşin layığıyla yapmış oluyorsun.
Yani her girdiğin yerde mesela böyle neşeye girdiğin an böyle bir videoda bile böyle böyle bir neşe dağılıyor abi.
Evet. Evet.
Anlamak demek istediğini anladım yani.
O olması lazım. Aileden biri.
Abi falan desem çocuğun derdi büyülecek, üzüntüsü büyülecek.
Evet, evet.
En azından ben oradayken yüzünü güldürüm diyor. Ne?
Evet, evet.
E sen nasıl peki abi bu içine yıkan, ne yapıyorsun? Neyle atlatıyorsun abi?
Vallahi işte
Zor be. Ben saçları döktüm abi.
benimki sırma gibi. <laughs> Benimki sırma gibi. Ya Onur e, ta, evet.
Rabbimize sığınacağız ya abi.
Kendi mesleğiniz nedir abi?
Maşallah.
Ben on yedi senedir AŞTİ terminalinde çalışıyorum. Güvenlik şefi olarak da. Bu işe de esasen orada başladık işte. Onur.
Orada yatan kalan çok oluyor değil mi abi?
Tabii tabii. Orada e, evsizler geliyordu. Hani yirmi dört saat açık olan bir yer ya.
Evet.
Oradaki evsizlere her sabah bir sembol.
Zaten sokakta kalmışın yatacağı iki yer.
Tabii tabii.
Ya terminal ya hastane abi.
Evet. Değil mi? Başka olanak yok işte.
Sıcak yok. Onlar da seni teşvik eden pek oran oldu abi.
Tabii sabahları biz çorba, evveliyatından dedemgil böyle e, infaklarda, yardımlarda bulunurdu. E, Tuğba diye bir ablam var. O bu iş, bu işle çok alakalı. Ben ama o, o zaman sadece beden gücüyle eşya taşıma işinde e, yardımcı olabiliyordum onlara. Açtı da bu işi başlayınca çorba dağıtımından sembolik olaraktan e, kış geldi, dedik ki hadi bot mont yapalım bu abilerimize, ablalarımıza. Hani bir battaniye ayarlayalım. Ondan sonra kalacak yer yapabilir miyiz? Yavaş yavaş işte Onur geldi, dedi ki abi elli çorba da benden olsun.
Mesleğine devam ediyorsun ama değil mi abi?
Ediyorum kardeşim ama e, bazı zamanlarda izin alıyorum. Sağ olsun oradaki yöneticilerimiz de destek oluyor bu konu hakkında. İşte nedir yoğunluk dönemlerimiz? Ramazan döneminde, e, kış döneminde bot mont kömür yapacağımız dönemlerde bir ay, iki ay böyle senelik iznimizden o şekilde yazdırıyoruz.
Allah razı olsun abi. Herkes vermez yani. He.
Yok, bu konularda destekçi oluyorlar. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Her yöneticinin yapacağı şey değil abi.
Evet.
Kapı açılır abi senin her güzel. Yani sana kapı açılır abi.
Benim gözetimin altında olmasını istiyorum her şeyi. Yani farklı ya çok çok şimdi farklı şehirlerde bizden şubeler diyorlar, şube yapsak gönüllerimiz falan.
Bir de suistimal'e açık bir iş değil mi abi? Aman abi ya.
Abi nasıl takibini sağlayamam.
Çok riskli abi.
Şimdi bu verilen bağışlar hepsi bir emanet. Tam layığıyla yerine ulaşamazsa bizim için vebal.
Vebali kaldırmak mümkün değil.
Üstündeki.
Şimdi en azından e, bu çerçevede ben gidip aileleri görebiliyorum ve sadece biz kapıdan teslim etmiyoruz erzaklarımıza. O evin içine girdikten sonra farklı ihtiyaçlar açıyor. Mesela et gösterdim aşağıda götürüyorsun. Kızım koy, bozu açılmadan sonra yersen abi diyor buzdolabı mı yok diyor. Hemen ondan sonra buzdolabını temin etmeye çalışıyoruz. O evin içine girmek zorundasın.
Bir de evin içine girdin hiçbir şey yoksa dediğin gibi buzdolabı çıkıyor. E diyor abi pişirecek ocak yok.
Ya bunlar işte evet.
Ocağa koyuyor. E abi koyacak dolap yok. E dolabı koyuyor.
Evet, evet. E ya elimizden gel bak, kalbimiz kanaat getirirse bu dediklerin hepsini yapıyoruz. Ama bu işte değil mi profesyonellik. Artık kaşının oynamasından ondan sonra hareketlerinden kolu komşuya muhakkak bir soruyoruz.
Aynen tabii.
E zaten o e, polis oluyor ama G B T olayı var ya işte. G B T'sine bir araştırmasını yapıyoruz. Üstünde var mı? Çalışıyor mu? Ediyor mu? Ya sırf bunu suistimal dedin ya. Suistimalin dibini gördüm. Adam kiralık ev tutmuş. Gecekondudan böyle yıkık virane. Kiralamış ya, daha da böyle camın pencereyi kırmış. Yardımları oradan kabul ediyor. Onun bir dairesi var aslında ama gelen yardımları oradan kabul ediyor.
Böyle insanlara fişleme gibi bir imkanın var mı abi?
Ya abi olmuyor.
Yani böyle he?
O yasak, yapamıyoruz işte.
Yani bir pus yok ben pursaklarda mesela başıma geldi abi.
Evet. Evet.
Her yere söyledim. Bu, bu adama dikkat edin. Bu adam üçkağıtçı. Buna dikkat edin.
Çerçevede söylüyoruz.
He.
Yaptığımız işleri yapan arkadaşlarımıza anlatıyoruz zaten. Burada böyle biriyle karşılaştık diye ama sosyal medyada bu bunu yaptı diye e, yasak, yapamayız. Yayınlayamıyoruz. Ama muhakkak ki.
Aslında hak ediyorlar da abi neleri hak
Ama o çevrede bu işi yardım faaliyetlerinde bulunan arkadaşlarımızla mimledik onu, söyledik. Bununla böyle böyle bir şeyle karşılaştık diye. Yani bu tuzağa siz de düşmeyin. Evet, evet.
Allah.
Sizin için. Ama işlerinden çıkıyor mu? Evet çıkıyor.
Çıkıyor abi, çıkıyor.
Keşke çıkmazsa.
Yani bunda da milletin yani helalini almak lazım. Ne kadar biz dikkat etsek de abi çok profesyonel üçkağıtçılar var abi yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Kandırıyor, ev tutmak ne demek Allah senin.
Evet, Onur sırf, evet.
Bunun için ev tutmuş ha.
Evet. Yani şimdi girersen, şimdi bize ihbar geliyor. Diyor ki burada böyle böyle bir aile var diyor. Gidiyorsun bakıyorsun. Lan, hakikaten ev berbat. Evde oturacak bir şey yok. E, evin içerisinde de aile var. Ne oluyor yani?
Onu bile organize ediyor. Başka bir yerden sizi arattırıyor falan değil mi?
Tabii canım. Tabii tabii. Organizasyon bu.
Vay.
Yasin tanıyor musun?
Yok. Kim?
Yasin Kirazlı, seni bir adamla tanıştıracağım.
Numarasını bir şey yapar mısın?
Dur arıyorum arıyorum. Ee, kanser hastası çocuklarımıza saç yapıyor.
He, biliyorum biliyorum. Berber, kuaför. Ha?
Ha, neredesin lan? Çok güzel bir çocuk.
Eyvallah.
Gerçekten çok güzel bir çocuk. En son geçen hafta İstanbul'daydık. İstanbul'da üç tane kanser hastası özel çocuğumuza saç yaptık. Ama o çocukları bir göreceksin, o mutluluğu ya. Neyin eksikse onu düşlüyorsun.
Buna şöyle bir karşılık.
Psikolojik olaraktandır belki hani kaldırıp kaldırmaması ama ben o anki o çocukların mutluluğunu bilirim abi.
He. He.
Yani sen bayansın biliyorsun. Şu, şu hareket hemen. Hemen şu hareketleri yapıyorlar.
Geçiyor tarıyor falan değil mi?
Ya.
Vardı bir kız.
Ya ah kardeşim ah.
Görmüştüm ha videoda. Benim kendi saçlarım çok güzeldi aslında diyordu.
Ya ya. Aslında kendi saçların
Aslında kendi saçlarım çok güzeldi.
hep bir hayat işte hikayesi bunlar. Hikayeler biriktiriyorsun. Çok sıkıntılı bir dönemde başladık biz bu dernekçiliğe. Derneklere, vakıflara güven yokken biz bu derneği kurduk.
Abi
Ama elhamdülillah o güveni sağladık insanlarda ki derneğiz, resmi derneğiz ve denetleniyoruz. En son e, kaymakamlıktan, ondan sonra maliyeden denetlemeye geldiler bizi. Buradan ayrılırken bize teşekkür ettiler. Çünkü bu işi yapacaksan layığıyla yapacaksın. Onur yüz lira bağış yaptı bana. Makbuzu. yüz liraya ne aldım? Kırtasiye. Makbuzu. Kime teslim ettim? Kardeşime. İsmi, makbuzu. Bu üçünü muhakkak ki temin etmek zorundasın.
yani.
Bu şekilde çalışan yok.
Yani. Ben seni ayrı seviyorum Yasin abi.
Dayı canım kadar. Bunun sonunda bir sarılalım hadi sarılalım.
Candansın yani anladın <laughs> Hadi gel biz de. Şimdi.